Arkadaşlar selam. Danimarka'dayım. Yine önemli otomobilleri test etmek için buraya geldim. Fakat şu anda arkamda gördüğünüz araba bize yabancı değil. Türkiye'de Sakarya'da üretilen Toyota C-HR. C-HR yenilendi ve ikinci nesli yollara çıkmak üzere. Yine Türkiye'de ilk olarak Elektrikli Otomobil Haber'de bu çok özel otomobilin test sürüşünü izleyeceksiniz. Hemen otomobilin tasarımına geliyorum. Toyota C-HR zaten ilk üretildiği andan itibaren markayı gençlere tanıtmaya ve daha fazla gençlere seslenmeye neden olan modellerden bir tanesiydi. Bu ikinci nesille beraber bunu daha da kuvvetlendirmişler. Tasarımında keskin ve agresif hatlar var. Arkadaşlar şöyle önden baktığınızda keskin hatları görebiliyorsunuz. Otomobil sanki ileri hareket edebilecek ya da ileri hareket etmek isteyen bir his uyandırıyor. Ben otomobilin özellikle ön tasarımında Toyota'nın bünyesindeki premium marka olan Lexus'tan çizgiler görüyorum. Şöyle hakikaten baktığınızda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı yazın lütfen. Toyota'nın premium segmentteki markası Lexus'un tasarım çizgileri C-HR'da da var mı? Yeni parabola denilen led farlar ve gündüz farları. Arkadaşlar şu çizgiye bakar mısınız? Ve tampona kadar da iniyor. Hakikaten güzel bir tasarım çizgisi oluşturmuş. 4 hücreli ön farları da burada görüyorsunuz. Bunlar uzun. Bunlar da normal kısa ön farlar. Hemen burada da sis farını görüyorsunuz. Sis farını da buraya yerleştirmişler. Otomobilin yan tarafına bakalım. Bu silüette de şu keskin hatları görüyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu modelde yepyeni bir şey yapılmış. Gördüğünüz gibi kapıya gizlenmiş kapı kolları. 19 inç jantları var. Bunlar zaten görmeye alıştığımız Toyota'da var olan jantlar. Şurada hemen göstereyim. Bu bir plug-in hibrit model. Dolayısıyla iki kapağı var. Bu şarj ünitesinin kapağı. Diğer tarafta da burası da benzin için normal bildiğimiz depo kapağı. Evet. Arka tasarımına ne diyorsunuz? Arka tasarımı da ön tasarımı kadar oldukça agresif ve iddialı. Zaten C-SUV segmentindeki marka bunu C-SUV olarak tanımlıyor. Aslında boya baktığımızda ya da diğer markalara baktığımızda B Plus SUV segmenti demek bana göre daha doğru. Ama hadi marka C-SUV dedi. Biz de C-SUV'da rekabetin daha da artacağını bu modelle çok net görüyoruz. Otomobilin genişliği boyunca uzanan LED stop farlar var. Çok şık duruyor.
Hemen markanın logosu alt tarafta. Ama bu sefer C-HR yazısını marka ile birlikte Toyota C-HR şeklinde arkadaki LED stop farların tam ortasına yerleştirmişler. Arkadaşlar, otomobilin ölçülerini de vereyim size. Bakalım eskisine göre değişiklik var mı? 4360 milimetrelik bir uzunluktan söz ediyoruz. 30 milimetre otomobil küçülmüş. Genişlik 1860 milimetre. Burada değişen bir şey yok. Aks mesafesi 2460 milimetre. Burada da değişen bir şey yok. Değişen ikinci şey otomobilin yüksekliği. 1570 milimetre. Yani eskisine göre daha uzamış. Bagaja bir bakalım. Elektrikli bir bagaj var. Yaklaşık 470 litrelik bir bagaj. Yani bu sınıftaki bir otomobil için oldukça uygun bir bagaj hacmi. Evet arkadaşlar, bir de içeri bakalım. İçerideki genişlik durumu nasıl? Ondan sonra da test sürüşündeyiz. Mevcut olan yollardaki C-HR'da görülen ve en çok eleştirilen konulardan bir tanesi otomobilin basık olmasıydı. Kupe formu var biliyorsunuz otomobilin tasarımında. Arkada oturanlar yolu görmekte ve kendilerini çok basık hissediyorlardı. Yani bu otomobile klostrofobik bir otomobil adı verilmişti. Dolayısıyla da Toyota mühendisleri, tasarımcıları bütün bu şikayetleri almışlar ve yepyeni bir şey gerçekleştirmişler. Otomobilin yüksekliğini arttırmışlar bir. İkincisi cam tavan koymuşlar. Panoramik bir cam tavanla karşı karşıyayız. Panoramik cam tavanın en önemli özelliklerinden bir tanesi normal cama göre 5 kilo daha hafif olması. Bu elektrikli otomobiller için önemli bir şey biliyorsunuz. Hafif olması menzilin de artması anlamına geliyor. Ama bunun yanı sıra da 3 santimetre tavandan alan kapmışlar. Yani bu cam tavan sayesinde otomobilin tavanı birazcık daha <laughs> uzamış. Bu da önemli. Ha bir de şu, bu cam normal bir cam değil, termal bir cam. Bu sayede de güneşten otomobili içini koruyarak klima ihtiyacını da azaltıyor. Şimdi malzeme kalitesine baktığımızda hemen hemen aynı diyebiliriz. C-SUV segmentindeki normal bildiğimiz malzeme kalitesinin burada olduğunu görüyoruz. Şöyle dokunduğunda yumuşak, süet benzeri malzemeler kullanılmış. Direksiyon simidi tabii ki şimdi yani Toyota'nın eleştirdiğim ama bunun yanı sıra da sevdiğim özellikleri de var. İşte sağlamlığı, güvenilirliği, güvenlik donanımları gayet iyi. Ama yani şu direksiyon hadi değiştirdiniz ve gençlere yöneldiğini düşündüğünüz bir tasarım çizgisine sahip oldu C-HR. Şu direksiyonda da farklı değişiklikler yapılabilirdi. Ama olsun. Onları da bu şekilde çok seven insanlar da var bu modelleri. Çeşitli düğmeler var. İşte sesi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Telefon ayarı, işte güvenlik kontrolüyle ilgili adaptif cruise kontrol modları burada var. Tabii olmazsa olmaz güvenlik önlemlerinden bir tanesi de sürücünün hemen karşısında şurada gördüğünüz kamera.
Sürücünün gözlerini devamlı kontrol ediyor. Herhangi bir uyku ya da yorgunluk hissettiğinde yazılı olarak önce, ondan sonra da sesli olarak sürücüye uyarı veriyor ve aracı sağa çekip dinlenmesini söylüyor. 12.3 inçlik bir gösterge ekranı var. Kişiselleştirilebiliyor bu ekran. Aynı şekilde Toyota modellerinde ilk kez C-HR'da kullanılan multimedya ekranı. Bu da 12.3 inç. Çözünürlülüğü oldukça iyi ve hızlı bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Buradan bütün ayarları yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde burada ses açma, kapama düğmeleri var. Hemen aşağıda klima ayarları ve bunları da bir şekilde piyano dediğimiz klasik düğmeler var. Kumanda düğmeleri var. Şimdi bunlar biliyorsunuz çok eleştiriliyor arkadaşlar. Bu konuda düşünceniz neler merak ediyorum. Ama bazı yani yeni nesil otomobillerde artık tamamıyla dokunmatik haline geldi bu düğmeler. Klasik düğmeleri de çok sevenler var. Dolayısıyla ben de kararsız kaldım bu konuda. Bu konuda sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Klasik düğmeler mi, dokunmatik düğmeler mi? Ben dokunmatik düğmeleri tercih ettiğimi hemen size söyleyebilirim. Bu orta konsolde arkadaşlar, hemen onu da söyleyeyim. Kablosuz bir şarj ünitemiz var. Burada iki tane bardak koyma ünitemiz var. Şurada küçük bir saklama alanımız var. Şurada C-Type USB girişini görüyoruz. Vites topuzu enteresan. Ben biraz kullanırken zorlandım. Bu ses neden bu kadar sert çıkıyor pek anlayabilmiş değilim. Tık diye alırken böyle yapamıyorsunuz arkadaşlar. Getirip böyle sola dayayıp aşağı çektiğinizde drive'a geliyor. Yine sola çekip yukarı ittiğinizde de şurada da park. Burada drive modlar var arkadaşlar. Bu otomobili Eco, Normal, Sport ve Custom, yani kişiselleştirilebilir sürücü modlarına alabiliyorsunuz. Drive mode burada. Eğer otomobili sadece bu bir plug-in hibrit arkadaşlar. Bunu biraz sonra test sürüşünde anlatacağım. Normal hibritten plug-in hibritin farkını. Buraya bastığınızda da tamamıyla elektrikli olarak gidiyorsunuz. Şu anda biz bayağı bir uzun süreden beri otomobili çalıştırdığımız için bu motor sesi bataryanın bittiği anlamına geliyor. Koltuklara baktığımızda oldukça sportif koltuklar var. Rahatça ayarlanabiliyor. En iyi sürücü pozisyonunu burada yakalayabiliyorsunuz. Burada da ışıklandırma düğmeleri yer alıyor. Evet, aracın içini de inceledik. Şimdi bu yerli otomobilin Sakarya'da üretilen C-HR'ın Danimarka yollarındaki test sürüşüne başlayalım. Hadi bakalım.
Sakaryalı Toyota ile birlikteyiz. Danimarka yollarında arkadaşlar. Test sürüşüne çıktım. Çok fazla vaktim yok otomobili uzun uzun inceleyebilmek için. O yüzden kısa bir test sürüşü olacak. Aslında bu bir parça tanışma ve sizlerle birlikte otomobili keşfetme testi. Böyle ifade edebilirim. Dediğim gibi ikinci nesil Toyota C-HR da Türkiye'de Sakarya'da üretiliyor ve tüm Avrupa'ya, dünyaya buradan satılıyor. Avrupa'da bu otomobilin çok önemli bir satış kitlesi var. Türkiye'de henüz Toyota'nın baktığımızda sedan modelinden sonra, yani Corolla sedandan sonra ve Corolla Cross'tan sonra en çok satılan modeller arasında. Ama tabii ki bu sayı olarak oldukça az. Yani Avrupa'da daha popüler bir otomobil. O yüzden de Avrupalı otomobil severleri düşünerek tasarlanmış bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Bunu niye söylüyorum? Motor versiyonları da buna göre çünkü planlanmış. Arkadaşlar 1.8 2 litrelik full hibrit versiyonları var bu otomobilde. Aynı zamanda da ilk kez plug-in hibrit versiyonunu da bu otomobile eklediler. 2 litre o da. Bize Türkiye'ye 1.8 litrelik 140 olarak tanımlanan tam hibrit versiyonu gelecek ve satılacak. Ancak duyduğuma göre plug-in hibrit ile ilgili de çalışmalar varmış. Bakalım plug-in hibriti de Türkiye'ye getirebilecekler mi? Arkadaşlar testini yaptığım bu otomobil 2 litrelik plug-in hibrit versiyonu. 4 silindirli 2 litrelik bir motor var. 223 beygir toplam güç üretiyor. Aynı zamanda da 13.6 kW'lık bir elektrikli motor var. Biraz önce söylediğim gibi hibrit motorlardan plug-in hibritler farklı. Plug-in hibrit motorları ya da teknolojisi şöyle çalışıyor. Belirli bir menzile kadar elektrikli bataryayla yol alıyor. Bunun menzili de 66 kilometre. Fabrika verileri bunlar. Yani 66 kilometre boyunca tamamıyla elektrikli gidiyor. Daha sonra da benzinli motor devreye girerek tahriği o sağlıyor. Full hibritten farkı bu. Full hibritte ise herhangi bir şarja, kabloya gerek olmadan otomobil seyir esnasında benzinli motor tarafından şarj ediliyor. Dur kalkta da aynı şekilde rejeneratif özelliği var. Bununla gidiliyor. Dolayısıyla biz bu otomobili Türkiye'de de görebileceğiz diye tahmin ediyorum. Ancak tabii ki ilk etapta biraz önce söylediğim gibi de 1.8 litrelik motorla gelecek ve satışa sunulacak. Bu otomobille ilgili ise söylemek istediğim bir şey var. Tabii ki plug-in hibritlerin şöyle bir özelliği var. Uzun menzille, yani 50-60 kilometre elektrikle gidildiği için yakıt tüketimleri 1 litrenin altında. Yine fabrika verisine göre şöyle bir bakıyorum, 0.9 litre gibi Oldukça düşük bir yakıt tüketimi, çok iddialı. Bakalım göreceğiz. Türkiye'de plug-in hibritler tutacak mı? Toyota bu konuda sanıyorum bir ilklerden bir tanesini yapacak. Toyota çevreci kaygılarla birlikte bu otomobilde geri dönüşümlü malzemelerin sayısını ikiye katlamış durumda. Birçok koltukta, döşeme malzemelerinde geri dönüştürülür plastikler kullanılmış. Dolayısıyla da bu da önemli farklılıklardan bir tanesi. İkinci nesil C-HR Türkiye'ye yeni nesil, yani 5. nesil Toyota hibrit teknolojisiyle gelecek. Yeni nesil hibrit teknolojisinin en önemli özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar daha sessiz olması ve düşük yakıt tüketimi. Bu da çok önemli özelliklerden bir tanesi. Aynı zamanda otomobilde kullandığımda farkına vardığım şeylerden bir tanesi de frenleme, gaz pedalı ve direksiyondaki yumuşaklık. Hakikaten de Toyota C-HR'da bütün bu sistemleri yeniden gözden geçirmiş ve yeniden tasarlamış. Arkadaşlar, test sürüşünün sonuna geldik. Sakaryalı Toyota C-HR'la birlikteydik. Elektrikli Otomobil Haber kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.